Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizinle e, mobilde Agar.io oynuyoruz ve gerçekten yani iyi güzel ve intro yapmaya başladık. üç videomda da üst üste değişik değişik introlar var ama değişik intro olmayacak. Bir daha tekrar tekrarlayacağım. Agar.io'ya girelim ve başlayalım. Agar nokta i o. Şimdi nickname Kaan oyunda olacak. Kaan oyun Allah oyunda tam. Evet arkadaşlar, şimdi ayarlardan şunu istiyorum yani zaten. Salla bu aynen oyunlar bu sadece. Ve arkadaşlar şimdi biz Kaan oyundayız. Kaan oyunda bayağı zormuş. Bayağı zor ya. Çek gider misin? Çekip gider misin? Hop. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar. Fakeliyoruz, uzaklaştı. Şunu yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Evet. Yok, birbirimizi yiyemiyoruz. Salla o zaman. Ey ey ey. Sir. Allah. Oh. Eh. E nasıl bölünüyorsun? Ha böyle. Heh, tamam. Hey hey a ara a. Eh. Gel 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 hadi hadi ya hadi. Ah salla. Ya çekip gider misin? Oo. Baba. Paşa. Evet. Ah, orada bir tane küçük var. Ah, burada da bir tane küçük var. Aa, evet. Huhu, büyüdüm. Evet. Yani ben şey beş dakikaya geçirmem gerekiyor. Hep şöyle. Hoppa Allah. Gel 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 gel. Oha! Şimdi bir tane aslında. Hop, ben şunları yerim, büyürüm. <laughs> Ya çek git ya. Uğraşmayacağım.
Kastırdı. Evet. Agar iyo agar. Başım çok agar iyo. Durun arkadaşlar, bir saniye bir şey yapmam gerekiyor. Şu şöyle dursun. Duruyorsa yani. Evet. Yeniliyoruz, dur. Allah'ım ya. Durmuyormuş. Hareket ediyor. Tamam, bir daha yapmam. Ama beş dakikayı geçirmemesi gerekiyor. Eh, lan, hayır. Hayır. Koş. Koş. Birleşin. Çek git. Hayır, hayır, hayır. Yapmayın. Üç, üç tane var. Üç tane. O fake. Yiyebilirim. Yemiyorum. dört yüz kırk yedi. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzu bitirelim. Sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, beş dakikayı geçmesi, geçmemesi gerekiyor. Ama dur bakalım geçmişse. Ha tamam, geçmemiş. Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim. Ben yüzümü de göstereyim size. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitiriyoruz. Evet, görüşürüz. Bay bay. Oo, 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 oo. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.